Rusya'da muhalif gruplar Moskova ve Sankt Petersburg başta olmak üzere birçok şehirde yolsuzlukları protesto etmek için gösteri düzenledi. Polis Moskova'da beş yüzden fazla kişiyi gözaltına aldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşıtlığıyla bilinen muhalif lider Aleksey Navalnıy, Moskova'daki gösteride gözaltına alınanlar arasındaydı. Gösteriler Navalny'nin Başbakan Dimitri Medvedev hakkındaki yolsuzluk iddialarının yer aldığı bir rapor yayınlaması üzerine organize edildi. Sankt Petersburg kentinde de yolsuzluk yapmakla suçlanan iktidar muhalifler tarafından protesto edildi. Navalny'nin kurduğu Yolsuzlukla Mücadele Vakfı'nın çağrısıyla ülke genelinde yaklaşık seksen merkezde yapılan gösterilerde Başbakan Dimitri Medvedev'in istifası istendi. Protestolar iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında patlak veren gösterilerden bu yana organize edilen en büyük tepki hareketi olarak gösteriliyor.